Sifilizin yani frenginin 3 formu vardır. A. Veneral, B. Konjenital, C. Deneysel. Veneral sifilizin iki dönemi vardır. A. Erken dönem, B. Geç dönem. Erken dönemde ikiye ayrılır. Primer ve sekonder. Primer şankır dönemi, sekonder roseol dissemine dönemidir. Roseol döküntü demek. Geç dönem ise latent dönemidir. Tersiyer gom dönemidir. Birinci dönem şankır dönemi. Mikroorganizma giriş yerinde 2-10 hafta sonra tabanı sert papül oluşur. Papül harap olur ve sert şankra yani ağrısız ülsere dönüşür. %80-90 dış genital organda görülür. Lezyonun kenarı deriden kabarık, ülser temiz ve etrafı şarap kırmızısı renktedir. Şankrın etrafında bilateral lap, satellit bubon görülür. Şankr bulaşıcıdır, 3-6 haftada iyileşir. İkinci dönem roseol sekonder dönemi. Şankr kaybolduktan 2-10 hafta sonra görülür. Deride avuç içi, ayak tabanı ve tüm vücutta roseol görülebilir. %25 olguda nemli bölgelerde perianal, sulantı papüller, condyloma lata, sekonder lezyonlar da bulaşıcıdır. Lezyon 2-6 haftada iyileşir. Erken sifilizde tedavisiz olguların %30'u kendiliğinden iyileşirken %30'u latent hale geçer. %40'ı ise tersiyer sifilize geçer. <clears throat> Üçüncü dönem GOM tersiyer dönemi. Aşırı doku yıkımı vardır. GOM denen granülomatöz lezyonlar vardır. Deri ve kemikte dejeneratif değişiklikler görülebilir. Nörosifiliz, kronik menenjit ve tabes dorsalis, bir de kardiyovasküler değişiklikler vardır. Onlar da aortit, aort anevrizması. Tersiyer sifilizde mikroorganizma izole edilemez. Konjenital sifiliz. Sifilizli hamilelerde 10-15. Haftada fetusa geçer. Spontan abortus, ölü doğum veya konjenital sifiliz sonuçlanır canlı doğanda. Kılıç kanı tibia, Hutchinson dişleri, interstisyel keratit, semer burun çıkıntılı olabilir. Deneysel sifiliz tavşanlarda oluşturulur. Deri, testis ve göze inoküle edilir. Ancak yayılım gözlenmez.